Welcome again to lessons. Merhaba arkadaşlar, herkese mutlu günler diliyorum. Bu dersimizde kozatif konusunun edilgen ettirgen kısmında kalmıştık. Şimdi ona devam edeceğiz. Hep beraber. Hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım arkadaşlar. Çalışma sayfamızı şöyle açalım. Evet. Şimdi sayfamızın başında ben size İngilizce dil edebiyatı müfredatının bu konuyla ilgili açıklamasını okuyarak, izah ederek başlayacağım. <clears throat> Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, we usually use have something done when we are talking about paying someone to do something for us. It's often used for services. The form is subject plus have plus object plus past participle. Anlamı have something done, yani have nesne ve yapılan iş. Bu kalıbı diyor genellikle ücretli olarak birine bizim için bir şey yapması hakkında kullanırız diyor. It's often used for services. Bu genellikle hizmetler için kullanılır diyor. The form is subject artı have object past participle. The form is. Ya bunun formülü diyor. Subject özne diyor önce. Daha sonra have, daha sonra object, daha sonra past participle. Yani fiili past participle dediği de fiilin üçüncü halidir. Şimdi şu aşağıda sarı boyalı kısmı ben boyaladım dikkatinizi çekmesi için. Burada da aynı şekilde kalıbını yazmıştım. Ben yazmıştım bunu da. Have object past participle. Arkadaşlar bu Türkçe anlaşılır kısmı da işi yaptıran nesne, yaptırılan iş. Şimdi bu işin püf noktası bu kalıpları iyi kavradığınız zaman bütün zorluklar aşılıyor. Yani <clears throat> hiçbir cümleyi anlayamamazlık gibi bir cümlede takılma olayı olmuyor. Yani bu kalıpları iyi kavrandığı zaman gerçekten çok fayda veriyor. Şimdi bu kalıplar önce bakın burada da kendileri demiş subject, have, object, past participle. Yani başa özneyi koyuyoruz. Ondan sonra ettirgen fiil olan have, ondan sonra object, ondan sonra fiilin üçüncü hali. Şimdi bu konuda en önemli kural bu fiilin üçüncü hali bu İngilizce'deki bütün zaman dilimlerinde hiç değişmiyor. Her zaman üçüncü halinde kalıyor. Kesinlikle değişmiyor. Bu ilk bakışta sizi bir anda yanıltabilir. Üçüncü geçmiş zaman gibi algılayabilirsiniz. Hayır. Hemen böyle cümleyi ilk baştan bir anda kavrayın, çözün.
ettirgen bir yapı olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi aşağıdan hemen şu örnek cümlelerimizle devam edelim. Hemen şu kısım birincisi simple present geniş zamanda ele alınmış bir cümledir. Çok basit. I have my house cleaned. Evimi temizletirim. Yani kime temizletirim o önemli değil. Yani bu cümle bu kalıbında bu özelliği zaten bu yani. Sadece evi temizletirim. Şunu yaptırırım, bunu yaptırırım. Yani o yaptırılan şey önemli değil. Sadece kendi yaptırdığını bahsediyor, vurguluyor. I have my house cleaned. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi şu altı çizili olan kısımlar, bakın arkadaşlar, şu altı çizili olan kısımlar. Şimdi bütün bu İngilizce'deki bütün zaman dilimleri burada cereyan ediyor. Yani bundan sonraki cümlenin kalan kısmında bir değişiklik olmuyor. Aynı. Özellikle bu fiilin üçüncü hali aynı oluyor. Şimdi bu altı çizili olan kısımlarda burayı olumsuz da yapabiliyoruz, soru da yapabiliyoruz. Bütün diğer zaman dilimlerinde de kullanabiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi şu aşağıdaki ikinci kısma geçelim. Burada da bakın have had'e dönüşmüş, ikinci hali geçmiş zamanda ele alınmış. I had my car washed. Arabamı yıkattım. Bunun çevirisi bu. Arabamı yıkattım. Geçmiş zamanda. Üçüncü kısım. John will have his house painted. John evini boyatacak. Bunun çevirisi bu. <coughs> Şimdi arkadaşlar bunları bir de olumsuzunu yapalım. Bilginiz olması açısından. Mesela en alttaki cümle John will have his house painted. John evini boyatacak. Bunu nasıl olumsuz yapacağız? John evini boyatmayacak. Bunu nasıl diyoruz? Hemen ben şöyle yazayım. <clears throat> Will'in olumsuzu neydi tabii ki? Bildiğiniz üzere won't'tu. Have'i yazıyoruz ve yine kalan kısım aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani bir zorluğu yok. Evet. Bu olumsuz oldu. John won't have his house painted. John evini boyatmayacak. Şimdi bir de bunu soru yapalım mı? Hadi yapalım. Ne yapacağız? Aynı bildiğiniz gibi will'i başa alacağız. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Will yine aynı şekilde John have'den sonra yine cümle aynı şekilde devam edecek. House painted. Evet. Bu da soru kısmı arkadaşlar. Will John have his house painted? John evini boyatacak mı? Çevirisi bu.
Şimdi get'e geldik. Get'te de aynı bu konu get'le ilgili bir açıklama yapmış. İngilizce dil müfredatı. Diyor ki we can also use subject plus get plus object plus past participle. This has the same meaning as have but is less formal. Diyor ki arkadaşlar, aynı zamanda kullanabiliriz diyor bu get'i de diyor bu kalıpta kullanabiliriz diyor. Subject, get, object, past participle. Sadece o have ile get arasında sadece get değişimi var. Bütün yapı aynı diyor. This has the same meaning. Yapısı diyor aynı diyor. Aynı manaya sahip diyor. Aynı manaya sahip diyor. As have. Have gibi aynı manaya sahiptir diyor. But ama diyor is less formal. Yani daha az resmidir diyor. Evet, doğrudur. Şimdi get konuşma dilinde arkadaşlar daha çok kullanılır. Have ise genelde resmi durumlarda, yazışmalarda falan kullanılıyor. Bu da bir ek bilgi olarak kafanızda kalsın. Şimdi bunun yapısı da yine aynı şekilde hiç değişmiyor. Özne, get, nesne, fiilin üçüncü hali. Üçüncü haline dikkat ediyoruz. Hiçbir zaman değişmiyor. Türkçe anlaşılır kısmı da işi yaptıran, nesne, yaptırılan iş. Hemen örnek cümlelerimize devam ediyoruz arkadaşlar. The students get their essays checked. O öğrenciler denemelerini kontrol ettirir. Geniş zaman. The student get their essays checked. O öğrenciler denemelerini kontrol ettirir. Hemen aşağı geçiyoruz. Burada da gelecek zaman. Gördüğünüz gibi will var. Will özne ile birleştiği için sadece iki L olan kısım kesme işaretiyle ayrılır. Bu şekilde bildiğiniz üzere yazılır. I'll get my hair cut next week. Saçımı gelecek hafta kestireceğim. Çevirisi bu. Evet arkadaşlar, bu da gelecek zaman. Hemen aşağı kısım, şu kısımda geçmiş zamanda yazılmış bir örnek cümle. Yazmış olduğum bir örnek cümle. He got his washing machine fixed. O çamaşır makinesini tamir ettirdi. Onarttı. Fix, onartma, tamir ettirme anlamlarında geliyor. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona eriyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Kafanıza takılan İngilizce hususunda her türlü takıntıyı sorabilirsiniz her halükarda. Bir şeyi hiçbir zaman gözünüzde büyütmeyin. Onu arzu ettiğiniz zaman kesinlikle üstesinden geleceğinize ben garanti veriyorum. Thanks a lot for watching me. See you next time. Teşekkürler tekrar.